Şimdi bugün önemli bir gün. Bugün hafta sonunun o hengamesinden, gelen haberlerden sıyrılıp bu hafta aslında bizim hem endeks bazında hem son takibimizdeki Dof Robotik'in sekizinci tavan bazında acaba mı diyoruz ya, bugün kötü bir haber gelmeyecek umuyoruz tabii ki. Beklentilerimiz o yönde. Bugün buraya da sekizinci yuvarlağımızı çizeceğiz. Her ne kadar şekilsiz de olsa tavana gitsin yeter bizim için. Biliyorsunuz Cuma günü akşam itibariyle Dof Robotik'te ve birkaç tane hissede tedbir kararı gelmişti. Tedbir kararına göre işte bu paylarda bir ay boyunca seans sonuna kadar açığa satış ve kredili işlemlere konu edilmeyecek kararı gelmişti. Hatta demiştik ya pazartesi günü acaba mı demiştik, kötü mü açılırız, artık tabana mı döneriz diye bir video da paylaşmıştık sizle kapanış videomuzda. Ama hafta sonu kritik kararlar geldi. Sayın Erdoğan'ın Trump'la görüşmesi kararı mesela. Cuma günü kapanışta V I O P'ta vadeli işlemlerde gayet yüksek bir kapanışla kapattık. Pazartesi açılışımızı dedik ki on bir bin sekiz yüz üzerinde yapar mıyız? Yani şöyle baktığımızda on bir bin sekiz yüz bizim, bizim bütün, evet, bütün tarihi zirvelerimizin üstüne gidiyor. E, endeksimiz giderken bizim Dof Robotik durur mu? Bence buraya sekizinci tavanı da ekleyeceğiz. Hatta şimdi eklesem nasıl olur? Evet, şu an itibariyle sekizinci işlem gününde tavan tablosuna eklemiş bulunmaktayız. Bugün de tavana gidebilirsek doksan altı lira kırk altı kuruş tavan fiyatı iki bin altı yüz yetmiş beş lira elli iki lota göre kar bırakacak arkadaşlar. Ana parayla beraber beş bin liraya geçeceğiz. Biliyorsunuz Cuma günü kapanışımızda hacim gayet güzeldi. Tavanda iki milyondan lot fazladan lot alım emri vardı. Ama el değiştirme oranımız uçmuştu arkadaşlar. Toplam yedi günde sekiz yüz, üç yüz doksana ulaşmıştı. yüzde üç yüz doksan el değiştirme oranına ulaşmıştı. Göreceğiz bakalım. Bugünkü açılışımız nasıl olacak? Bugünkü açılışımız bu tedbir kararıyla daha kötü noktalara evrilecek mi? Aman diyelim, biz taban görmek istemiyoruz zaten de. Gerçi bu el değiştirme oranında pek tabana gideceğini sanmıyorum. Niye? Çünkü birçok kişinin maliyeti Dof Robotik'te artık kırk beş lira değil.
Biliyorsunuz işleme başlama fiyatı kırk beş liraydı ama al satlarla al satlarla al satlarla milletin maliyeti hani şu an diyelim ki mesela altmış lira, altmış beş lira, yetmiş liralara kadar yükselmiş durumda. Ki umuyoruz bu maliyetlerin yüksekliği Dof Robotik'i bir taban serisine başlatmaz. Bugün de onu pek görmek de istemiyoruz. Ummuyoruz da beklemiyoruz da. Bakalım açılış rakamlarını yine burada sizlerle tablo halinde paylaşırız. Şu sekizinci tavanı da göreceğimi ben umuyorum. Ha, ilk saatlerde olmasa bile öğleden sonra belki akşam kapanışına doğru ben piyasanın da iyi yerlere gideceğini, Dof Robotik'in de iyi noktalara evrileceğini düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Görüşürüz tekrar arkadaşlar.